Beşiktaş, Avusturya'da sürdürdüğü ikinci etap kamp çalışmalarına bu akşam salonda yaptığı antrenmanla devam etti. Kulübün açıklamasına göre basına kapalı yapılan idman, yaklaşık otuz dakika sürdü. Norveçli teknik adam Ole Gunnar Solskjaer'in yönetiminde gerçekleştirilen antrenman, açma germe çalışmasıyla başladı. İdman, iki grup halinde yapılan esneme çalışmasıyla sona erdi. Siyah beyazlılar, kamp çalışmalarını yarın T S I on bir nokta üç sıfırda yapacağı antrenmanla sürdürecek. Beşiktaş, kamptaki üçüncü hazırlık mücadelesinde ise yarın Avusturya ekibi Wolfsberger ile karşılaşacak. Alpenstadion Kapfenberg'de oynanacak maç T S I on dokuz otuzda başlayacak.